Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız. Arkadaşlar hava biraz soğuk ama yine de arkadaşlar herkes burada, kuşlara bakıyoruz. Arkadaşlar beni takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Evet, ortam burada herhalde.
Yani dört yüz beş yüz bin liralık kuş alacaksın güzelce abi var ya, paraya para demez.
Düz mavi boncuğu mu? Düz mavi olan.
Ondan sonra korktum.
Kediye bakalım.
Yukarı yaparım, bakarım ama ben kalkıyorum, gidiyorum ya.
Bunlar ne kadar ustam? Bunlar ne kadar takımı? Siyahlar, nakışlar. yedi bin.
Bir de o
Arkadaşlar duydunuz kuşların şeyini.
Beş tane, beş tane, beş tane tavuk, bir tane.
Ya orada kedi mi? Kedi hayata girmez bari.
Öyle diyor, kedi aldı diyor.
Abi ne kadar baska takım?
Abi sen alacak mısın?
Soruyorum abi.
Değişiyor fiyatları yani.
Ne kadar ikisi?
İkisi iki bin lira.
iki bin.
Yağlı müşterin geldi. Hadi gözün aydın.
Aldık.
Ha, öyle müşteri can kurban ya. Takla atarsa para veriyor.
Şey, kaplanı ne diyor gel.
Damda beklemeden dokosa bilen geliyor bunlar. He. Ya bunun güzeli de usta yavrusu zahmetli biliyor musun? Yani insanlar anlamaz. Ya tamam. Yani. Abi yok o kuşlar kalmadı.
Telefonu çektin mi kardeşim? Avrupa'da tek.
Ay bin liraya. Biz aldık yok ki abi.
Toplanırsa pazarlık yaparız.
Kral kaç para o kelebek?
Karabaş mı?
Evet.
O bin lira abi. Dişi.
bin lira dişi.
dönüşlü. Bak bu tel kuyruk da iyi dönüyor. Yakalama.
O da dört yüz liraymış arkadaşlar, tel kuyruk. Bak bu da güzel bir dişi, kaymak gibi. O beş yüz mü? He?
Bu da dişi. bin lira lekesiz.
Duydunuz arkadaşlar, bin lira ama güzel kuşlar.
Gel, gel haftaya ben sana ayarlayacağım.
Gel
Bak vallahi abi uçur.
Ha ben kuşu makaslamayı sevmiyorum.
Osman abi.
Vallahi sevmiyorum makaslamayı.
Tamam, hangisini istiyorsun al. Tamam mı? Alsın alsın bir takım dükkanda versin. Vallahi ha, o zaman dükkanı. Biraz yaz gelsin. Kapının önüne bir şey koyarsın. Abi öyle bir salma var, vereyim sana. Bir salma var. Getireyim.
İpe alışkın değil ya.
Alayım üç ay yüzünden üç yüz lira. Kaça vereceğiz onları? Oynar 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 yormayın.
Sökük kuş ya.
Sökük de ipe alışkın ya. İpe...
Oh vurdu. Vurdu vurdu. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Şunlar ne kadar çam kanat takım?
Takım üç bin lira abicim onlar.
üç bin lira.
Miskiler de takım.
Onlar ne kadar?
Onlar bin lira abi.
Tamam abicim, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Bu tek o paradır zaten. Şu dişi tek o para.
Bu tek para tabii abi, anlamıyorlar ki ama.
Anlıyorlar anlıyorlar.
Al tutun kardeşim kuşları. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gümüş kuyruk var burada, panda var. X bir var, postaları var. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok net çekiyorum sizin için. Canlar. O çok güzel baskalar ya. Renklerde falan çam kanatlar. Portakallar, mirolar. Üç takım galiba arkadaşlar. Kuşlar ama güzel maşallah. Yan tarafa bangolara geçelim. Böyle takım dumanlı arkadaşlar, oyun kuşu. Şöyle göstereyim.
Öyle amcaoğlu adam alıcı işte. Söylesen adama fiyatını söyleyeceksin. Olursa olur, olmasa alırsın.
Dostum bir dakika, şöyle çekim yapayım.
Dişi mi erkek mi o?
Erkek. Ne istiyorsun ona? Bakalım, bak bakalım. Bak.
Ne diyorsun?
Bunlar hep erkek.
Yok, Bu çift, bu dişi.
Şu ne kadar? Bak, şu ne kadar diyor bak.
O erkek, o diş.
Takım onlar galiba.
Bu tek.
Takım, evet.
Şu tek diyor.
Erkek. Dört yüz.
Hangi yumurtaya bu
Bunlar eş, bunlar eş.
Ne kadar abi bunlar? Takım. üç bin. Bunlar Bursa değil mi abi? Orijinal Bursa arkadaşlar, üç bin lira. Takım ama kuşlar çok yanıyor yani. Renkler, mekler görüyorsunuz. Abicim sağ olasın.